Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün e, Brawl Stars'ın tam tamına dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu Atakan'la geldi. Dördüncü, üç, üç bölümdür tek başımayım. Dördüncü bölümde dedim bari Atakan'la olsun yanında, tek başıma çekmeyeyim dedim. Atakan arkadaşlar video dışında büyük kutu açtı Atakan ve içinden e, Carl çıkmış.
Evet arkadaşlar gerçekten kar çıktı ya. Çok şaşırdım sonradan da.
Atakan beni öldürdüler.
Tamam lan ben.
P U B G, P U B G. Oo, öldün.
Abi öldük abi. Ben bu karaktere daha alışamadım.
Öldün. Kanka bence alışık olduğun bir karakteri seç.
Yok yok kanka bunu biraz deneyeyim ya, bu çok güzel.
Arkadaşlar bu arada dün gece ben bir tane arkadaşıma hesabımı verdim. O kupa kasıyordu bana. dört bin iki yüz yirmi dört yaptım. dört bin iki yüz yirmi beş yapmıştım ben ama bir kupa düştük. Ve arkadaşım e, mega kutu açmış. Pardon. Savaş kutusu açmış ve an annesini açtırmış. İçinden Frank çıkmış. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Ee, biz de hazırımızı verelim. Çok güzel olacağını düşünüyorum yani. En fazla on dakika olur değil mi Atakan?
Hı hı.
Sonra da P U B G videosu gelecek. Allah Allah Allah, dal bu- buraya Atakan. Hoppa. Güzel. Dört tane geldi. Şurada kal, şurada kal, şur kal, şurada kal. Oo Atakan hesaplaşmaya kaldık. Hadi görüşürüz. Sana bay bay koç. Şimdi öbürü nerede? Aa burada. Pardon. Helal lan sana. Kanka Carl'ın ultisi bir işe yaradı değil mi?
Çok iyi ya, ben çok seviyorum.
Arkadaşlar şimdi dört bin üç yüzde iki yüz altınımız var. Sonra dört bin beş yüzde savaş kutusu var. beş binde mega kutu var. Şimdi otuzuncu seviyede bırakacağım. Bir tane arkadaşım açacak o kutuyu.
Ayakkabı aldım. Ayakkabı almadım. Terlik alacağım. Alma zaten hiç. Tamam.
Sonra bakalım. Oo, oh, oh. Bayağı bir şey var. Atak, Atak sen hazır ver kanka, ben bir savaşçı değiştireyim.
Hazır mı vereyim?
Kanka hala şa- şaşkınım ya.
Ne?
Hala şaşkınım yemin ederim.
Carl'ın çıktığına mı?
Aynen abi ya.
Böyle bir bug oluyor aslında ya. Böyle bir şey var. Oh oh oh. Tik. Abi Piper benim canımı çok pis götürdü. Atakan! Ulti kullandı. Salak Frank. Safa Pro. Şerefsiz gel buraya. Aha gel. Şimdi sizi ufak bir dondurayım. Dedim, donduramadım. Atakan o Safa Pro'yu indirsene be. Atakan bak onlardan kaç. Atakan kaç, üç kişiyle çatışamazsın ki. Neyse.
Sağ olsun dört kupa kazandık.
Kanka bende üç dedi.
Benimki daha rütbesi düşük ya.
Arkadaşlar şimdi bir dakika arkadaşlar. Şimdi bir tane kulüp oluşturacağım. Muham bir dakika. C R yediler olsun. Gereken kupa altı yüz olsun. Türkiye. Sonra buradan da şöyle oluşturdum. Atakan.
Efendim?
Kanka benim kulübe katılsana.
Katılırım birazdan, hadi gir. Kanka bu, ben bu Carl'ı çok sevdim ya.
Sevdin değil mi?
Ah. Bir de
Arkadaşlar yarın istiyorsanız Atakan'la beraber Kral Vezir gelebilir. İstiyorsanız. Tabi. Tabi o öyle para yatır falan yok yani Atakan.
Öyle mi? Ben para yatırmıyorum ki.
Hayır hayır. Mesela ben kral olursam sen vezir olursan o kadar da değil yani. Oyuna para yatır demek yok yani, anladın mı?
An anlamadım bir dakika, ne dediğini anlamadım.
Kral vezir oynayacağız yarın, anladın mı?
Onu bilmiyorum.
Kanka ben sana izletirim yarın, anladın mı?
Tamam.
Kaç kaç Tara var. Tara beni öldürür. Üçüncü olduk. Gene üç kupa gelecek bana.
Dört kupa.
Üç kupa.
Bir dakika arkadaşlar, ben karakter değiştireceğim. Şöyle. Ee, bakın.
Ya abi ya ben Leon istiyordum. Leon'a tıkladım. <laughs> Ya sava- şey geldi. Bu arada Gale var arkadaşlar bitti.
Oyunda kromatik bir tane vardı. Onu da ben çıkarttım be. Onu da çıkarttım. Yürü. on dokuz tane karakterimiz var arkadaşlar. Çok güzel.
Dördüncü olduk.
Arkadaşlar ben buraya keserim. Herhalde. Atakan sen Carl'ını geri al kanka.
Aynen ben Carl'la güzel oynuyorum ya.
Kanka var ya şu an iki tane madencimiz madenci var oyunda.
Kim?
Carl ile şey nedir adı? Jackie. Selamun aleyküm.
Ay öldüm kanka öldüm.
Barley sen kim oluyorsun da benim ana sınıf arkadaşımı öldürürsün ha? Allah kahretsin beni uçur.
Efendim.
Oo gördüler. Gördünüz beni ha? Alın lan o zaman. Olmadı.
Öldüler kanka şu an gelmiştir mesela, anlıyor musun?
Atakan kaç kanka kaç bak kaç.
Kaçıyorum kanka zaten.
Kaç kaç. Kaç. Vurdum. Siktir. Siktir et. Hayır. Lak girdi. Lak girdi. Lak girdi internete. İnternete lak girdi.
Ya ikinci olduk ya.
Kanka boş ver, ikincilik de iyidir. Oh kanka kanka büyük kutu açıyorum. Atakan büyük kutu açıyorum kanka.
İnşallah kardeşim beni ön çıkar.
Şimdi bir dakika. Nani'yi deneyeceğim kanka.
Kanka Carl'a tıkla. Carl'a tıkla Leon çıkar. Ben ben Leon'a tıkladım, Carl çıktı.
Kanka bende Carl var.
İşte tıkla onu Leon çıktı.
Tamamdır Atakan. Şimdi bir dakika. Şuradan geri diyoruz. Dükkana giriyoruz ve ondan sonra şuradan büyük kutuya tıklıyorum. Geliyorum. Beş defa dokun çıkacak. Bir, iki, üç, üç, dört, beş. Bastım.
üç. Hadi bir karakter lan.
Verdi mi?
Atakan.
He.
Karakter geldi.
Ne verdi?
Leon.
Ya oğlum yalan atıyorum ya.
<laughs> Şaka şaka. Ama abi yıldız puanım bitti. Allah kahretsin.
Manyak mısın oğlum? Bütün yıldız puanını ona mı harcıyorum? Bir dakika bekle.
Evet arkadaşlar şu an bana şu an e, yirmi altı desek oradan dört, bir dakika. dört oradan elde vardı bir.
Oğlum hadi.
Kanka bana elli dört tane taş daha lazım. Vay büyücü Barley.
Kanka Gmail'la girdiğim için verdi.
Ne?
Gmail'la girdiğim için verdi hemen.
Ha, Rozetmen'e bağlandığın için verdi değil mi?
Hmm, şimdi de onları öldürme zamanı geldi.
Oo. Atakan sıkıştırdılar. Kaç kanka kaç. Ben gelene kadar kaç. Penny olur sana bak. Gitme oraya. Tamam güzel. Frank. Frank. Frank.
Evet kanka, bir sessizlik oluştu. Değil mi kanka?
Kanka bir dakika. Atakan video on bir buçuk dakika olmuş. Kapatalım mı?
Kapatalım bence çünkü yani sığmıyor.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, Atakan'la daha çok sık sık video gelmesini istiyorsanız kanalıma aşağıdan abone olup bildirimleri de açıp da like atabilirsiniz. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay. Atakan bir isteğin var mı?
Yok, hadi görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.